Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyi. Yine bunaltıcı bir sıcak. Bunaltıcı bir sıcak var ama bugünkü yapacağımız çalışma nedir? Soğuyan sevgilinin böyle buz gibi olmuş bu sevgiliyi bu sıcak havada ısıtmanın yollarını bulacağız. Bunu konuşacağız inşallah birlikte. Biliyorsunuz ki birçok çalışmalar yaptık sizinle. Tabii ki ben burada genel bir çalışma var. tek tek hepinizi tanımıyorum. özellikle de birebir yaşam koştuğunu, ilişki danışmanlığı yaptım. insanlarla çok güzel yollar kat ettik. Bakın illa hayatınızdaki kişi gelecek diye bir olay yok bize geldiğinizde. Neden? Önce biz Sizlerin bir kendinize getirelim ki ben bütün çalışmalarımda zaten seanslarımda bunu yapıyorum. Benim için önemli olan sizin yaşantınız, sizin sağlığınız. Önce bir burayı normal bir hale getirelim ki getiriyoruz. Ondan sonra istiyor musun, istemiyor musun, yola devam edebilecek misin? Çünkü çok sevdiğiniz zaman maalesef ki bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Bakın bu hepinizde var, birçoğunuzda var. Yani e, bağımlı çalıştırıldığı için de hatalı insanın, suçlu insanın e, suçunu görmüyorsunuz. Bakın karşı taraf hatalıdır ama siz sırf özlediğiniz ve birlikte olmak istediğiniz için e, halen gelsin dediğinizde ne oluyor? Otomatikmen karşı taraf kendini daha haklı görüyor ve dönse bile çok büyük sorunlar yaşıyorsunuz. İşte bunun için <laughs> çok pardon çok özür diliyorum çok sıcak. Bunu aldım kremayı da açmak istemiyorum sonra hasta oluyorum. Bunun içinde yaşadığınız hep yanlış ilişkiler var. Tamam seviyor olabilirsiniz. Bakın birlikteyken lütfen bağlı olun. Sadakatli olun. Ama lütfen bağımlı olmayın. Şimdi soğuyan sevgili. Çok iyi giden bir ilişkiniz vardı. Bu uzun olanlar için söylüyorum. Yani bir yıl iki yıl, beş ay, altı ay neyse. Bir ilişkiniz vardı. Çok güzel gidiyordu. Birden size soğuk davrandı. Ama eskiden çok böyle romantik bir hanımefendi veya beyefendiydi. Sonradan olanlar için söylüyorum bakın. Diğerlerini de söyleyeceğim. Birden bir soğukluk girdi araya. İşte size eskisi gibi davranmıyor. Artık ilişkiniz ilk heyecanı gibi değil. Çok sizin istediğiniz gibi gitmiyor. Neden? Çünkü bakın özellikle hanımefendiler için söylüyorum sevgili hatunlarım için. Siz hiçbir erkeğin annesi değilsiniz. Bir kere buna bir bırakın. Bakın hiçbir erkeğin annesi değilsiniz. Şimdi evli olanlar özellikle. Eşinize annesiymiş gibi. Aman bunu yesin, aman üşümesin, aman soğumasın, aman geç kalmasın, aman uykusuz kalmasınlarla davranırsanız. Yani bunu bir anne yapabilir ancak annenin verebileceği bir sevgi ve şefkattir bu, ilgidir. E, ne olur böyle sizi kese de keklik görür. Nasıl olsa ona çok ilgi gösteriyorsunuz. Bir gün yaparsınız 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 o günde rahatsızsınızdır yapamazsınız. Sizden kötüsü olmaz. Lütfen ilişkilerinizle özellikle evler için söylüyorum. Lütfen ya da sevgili olanlar için de söylüyorum. Bir erkeğe ya da bir kadına birbirlerinizin annesiymiş gibi davranmayın. Bakın, davranmayın. İlişkiler inanın biter inanın biter. Yani gerektiği kadar. E, bakın bu hayatta ne vardır? Teraziler vardır. Güzel var, çirkin var. İyi var, kötü var. Bakın kötüler var. Neden var? İyilerin kıymeti bilinsin diye var. Ama biz ne yapıyoruz? E, hep verici taraf veriyor, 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 veriyor. Çünkü denge kurulmamış orada. Yani karşı taraf da sizin kadar fedakar olmadığı için. Siz yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Belli bir zamandan sonra artık size yük ağır geliyor. Ve değiştiğinizi söyleyerek karşı tarafta soğuk davranıyor. Birçoğunuzun evliliğinde bunlar var. Bunları yapmayın. Lütfen yapmayın. Gerektiği kadar ilgi, gerektiği kadar sevgi, gerektiği kadar da şefkat vermediğiniz takdirde eşlerinizi kaybedersiniz. Bir de evli olanlar, kocalarınızın parasını yiyin anam. Çatır çatır yiyin. Çünkü siz yemezseniz başka kadın yiyecek. <laughs> Sevgili olanlar için bakın. Burada genel bir çalışma var arkadaşlar. Şimdi nasıl bir aşk hayatı yaşadığınızı, ne yaşadığınızı, neden soğukluk olduğunu bilemiyorum. Genelini anlatıyorum. Keşke bilseydim. Bakın yorumlara lütfen rica ediyorum. Yazın isterseniz ben 12'den sonra ya da 12 gibi mutlaka bütün yorumların bütün yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar bütün yorumlarınızı okuyorum bırakın ona göre uygun ritüeller önerelim sayfa yönetici arkadaşlarımız size yardımcı olacaktır ben altlarda göreyim. Şimdi ya da bilemiyorum şimdi ben genel olarak konuşacağım çünkü ilişkinin gerçekten nasıl bir ilişki olduğunu birebir duymakla duymam lazım. Dinlemem lazım. Yön vermek için sizi ve ilişkiyi tanımam lazım. Sevgili olanlar bakın şöyle bir hatanız var arkadaşlar. Kendinizi tanımıyorsunuz. Evet birçoğunuz kendinizi asla tanımıyorsunuz. Şimdi siz Coşkulu bir aşk istiyorsunuzdur. Ya sürekli bana mesaj yazsın, sürekli beni arasın, aşkımlar, canımlar, e, ya da ne bileyim özel günleri hiç unutmayan bir sevgi kim istemez ki öyle bir şey? Herkes ister de e, istiyorsunuzdur. Ama karşı taraf, bakın bazı bazı erkeklerin, özellikle de erkeklerin karakterlerinde, e, yani bu küçücük bir örnek tabii ki bir Oğlak burcunu varsayalım. Ben çok severim Oğlak burçlarını, çok severim. Çok düzgün ve dürüst bir burçtur. Fakat Adamların ağzından seni seviyorum lafını duyamazsın. Sever içinden, korur, kollar e, o kadar koruyucu bir yapısı vardır. Sevdiğini asla incitmez ama böyle vıcık vıcık seni seviyorum aşkım canım böyle şeyler göremezsin. Şimdi bu yapıdaki bir insan, bu bir örnekti tabii ki, bu yapıdaki bir insandan sen romantik bir aşk beklersen buna soğudu benden diyemezsin. O yüzden lütfen bakın üstte oynatma listesi var. Hangi burçta nasıl aşk yaşamalıyız? Aldı videoyu izleyin, kendinizi tanıyın. Karşı taraftaki ilişki yaşadığınız, aşkolarınızı tanıyın. Ona göre hareket edin. İlişkiye başlamadan önce de lütfen hayatımda biri olsun diye bir ilişkiye başlamayın. Aman ne olacak? Konuşalım. Ama ne olacak vakit geçsin dediğiniz herkes biri bir zaman sonra maalesef ki bağımlılık yapıyor. Bağımlılık yaptığı için de o insan kötü de olsa, yanlış da olsa bırakamıyorsunuz. Bırakamayınca da böyle acılar çekiyorsunuz. Lütfen önce kendinizi tanıyacaksınız. Nasıl bir aşk istiyorsunuz? nasıl Ne yaşamak istiyorsunuz? Nasıl birini istiyorsunuz? Ben şu an çok seviyorum teknolojiyi. İnanın çok seviyorum. Ee, hemen biriyle dostluk yapacaksan bile diyorum ki burcun ne? Bakın niye? Çünkü astrologlarımız Türkiye'de inanılmaz başarılar. Bak tebrik ediyorum kendilerini. Tabii ki mesleğimiz açısından da ben bir astro, e, astrolog gibi tüm detayını bilmem mümkün değil ama mesleğimin içinde gerekli olduğu için tabii ki doğum haritalarını ve e, burçları çok iyi biliyorum. Mesleğimin içinde olduğu için. Ama tabii çok onlar gibi detay bilmiyoruz. Lütfen önce ne istediğinizi kendi tanıdıktan sonra karşıya bakın ve ilişkiye öyle başlayın. Ne olacaklar? Başınıza bela alıyor, acı çekiyorsunuz. Bakın kalp devreye girince beyin otomatikman duruyor ve e, siz başlıyorsunuz çırpınmaya. Siz çırpındıkça bakın bu ilişkide eğer bir soğukluk görüyorsanız birazdan çalışma vereceğim size ama lütfen bir geriye çekin kendiniz. Çek çık, çek çek çek, çek, çek. bir süre. Bakın tamamen değil, bir bir süre. O size nasıl davranıyorsa onun gibi davranmayı öğrenin. Ha, eğer dikkatini çekip de çünkü çok ilgiliydiniz siz, soğuk olan karşı tarafta. Sizin aramadığınızda aramadığınız zaman fark edecek. İçinde sevgi varsa. E, mesaj yazmıyorsanız fark edecek. Ona çok ilgi göstermiyorsanız fark edecek. İnanın fark edecek ama bunu sadece geriye çekilerek. Yani sadece bu hayatta ee, sevdiğiniz varmış gibi. Yani bunu da sponsorum göndermiş. Çekişleri çekişleri öldüm. Çok özür diliyorum. Hiç sevmediğim bir tarz. Ee, tekrardan yanımda yedeğim yoktu. Hayatınızda sadece o insan varmış gibi, ona muhtaçmış gibi, o giderse mahvolur biterimleri karşıya gösterirseniz o insan da sizi parmağında takar oynatır. Başka karılarla fingir fingir gezer tozar ama kesedeki eklik zaten bekliyorsun seni de orada beklemeye alır. Sen de böyle ritüeller onlar bunlar uğraşırsın. Lütfen e, dengelerinizi her zaman koruyun. Bakın yapacağınız her ne olursa olsun ben ritüellerde deyip bütün çalışmalarda da çok güzel bir çalışmamız vardı biliyorsunuz. Bu aşağı linkini bırakacağım daha önce yapa bu burnumuzu böyle yapıyorduk işte nefes çalışmasıyla. Bilinç alın, odaklanamayanlar ya da bilinç burası dolu olanlar yani hep kötü, kötü, kötü yaşamış hayatı insanın burası dolu boşaltamıyor. Çünkü buradan başlıyor her şey. Onun onunla alakalı videoyu e, videosuna tıkladığınız zaman aşağıya koyacağım. Odaklanamıyorsanız ya da burası çok dolu, artık iyi olacağını düşünemiyorsanız, kendinizi veremiyorsanız lütfen o çalışmayı mutlaka yapın. Arkasından da ne yapmak istiyorsan bütün çalışmalarda Sürekli o, o benim o enerjiyi alarak her seferinde o videoyu izleyin. Ritüellerinizle öyle başlayın. Hatunlar, erkekler sizi tınlamıyorsa siz onları tınlamayacaksınız. Yani bu kadar lütfen önce kendinize ben çok değerliyim diyeceksiniz. Ben çok kıymetliyim. ...ben çok özelim, ben çok güzelim... ...ben çok başarılıyım... ...lütfen bunu her gün kendinize tekrarlayın... ...lütfen bunu her gün kendinize tekrarlayın... ...ve burası sizin çok güzel olduğunuz... ...güzelsiniz zaten... ...çok başarılı olduğunuzu... ...çok iyi olduğunuzu... ...o enerjileri buraya yayın... ...yani buraya yükleyin, buradan yayılsın hayatınıza... ...ve önünüze güzellikler gelsin... ...böyle boştan yere... ...lütfen çırpınmayın... ...bunlar bir kere saçma şeyler... ...saçma, gerçekten çok saçma şimdi ne ilişki yaşadığınızı bilmiyorum. Yani şu an bilemiyorum. Nerede tanıştınız? Nasıl tanıştınız? Mesela ben danışmanlıklarımdan özellikle soruyorum, dinliyorum baştan. Nasıl tanıştın? Bu benim için çok önemli. Net hızıyla gelen, jet hızıyla gider. Ona göre yani öyle jet netlerden bulduğunuz adamların hayatlarınızda çok kalıcı olacağını ben düşünmüyorum. İnsan psikolojisini, özellikle erkeklerin psikolojisini araştırmak için bakın birçok sitede ee, varım yani. Varım evet varım. Bakıyorum yani. Çünkü mesleğim için bu çok gerekli. Bu hatunlar neden bu kadar acı çekiyor? Neden bu problemlerle karşılaşıyor? İnanın o erkeklere yüz veren sizsiniz. Evet. Yani şimdi erkekler kolay kadın elde edemese bulduğu kadının da Son derece kıymetli bilir. Hatunlar lütfen burada, lütfen e, suçlu karşıyı aramayın. Tamam siz bir ilişki yaşamak istiyorsunuz, güzel şeyler yaşamak istiyorsunuz ama e, böyle o an boşluktasınız da hayatınızda biri olsun diye biri olmasın. Bakın yalnızlık bile e, çok güzeldir bazen. Çünkü bakın üzülüyorsunuz. Bir mücadele, bir savaş veriyorsunuz. Savaşmaya ne gerek var ya? Bulacaksın birini. Böyle aşk yaşayacaksın. Yani ne gerek var? O yüzden lütfen bakın aşağıya yine videosunda tıkladığınızda aşağıya bırakacağım çalışmayı. E, niyet ediyorsunuz önce ve 50 kez günde okuyorsunuz bakın. 50 kez günde okuyorsunuz. Ee, artık bana soğuk. inanın çok güzel bir çalışma. Çok inanılmaz güzel bir çalışma. Günlük 50 kez okuyorsunuz. Bunun saati, vakti hiç önemli değil. Ne zaman okumayı arzu ederseniz o zaman okuyabilirsiniz. Ee, çok faydasını göreceğinizi inanıyorum. Ne dedim? Aşağıya bırakacağım bu video linkini yapacaksınız. Burayı bir önce bir temizleyeceksiniz, bir boşaltacaksınız. Çünkü çöp kutusu var. Biliyor, bura çöp haline gelmiş artık. Ata ata sorunları, dertleri buraya ata ata ata. Burası dolu olduğu için güzel şeyleri kaydetmiyor, almıyor. Almadığı için de sizler hep acı çekiyorsunuz. Önce burayı boşaltacağız o videoda var. Çalışmayı yapın. Sonra bunu yapacağız ya da başka bir ritüelimizi yapacağız. İnanın başarı elde edeceksiniz. Ya bakın aslında siz geriye çektiğinizde e, gelmiyorsa bırakın gitsin. İnanın bırakın gitsin. Yani çok mücadele vermeniz beni çok üzüyor. Yani gerçekten çok üzüyor. Yapmayın bunları. Ee, çok saçma şeyler. Ne kadar süre okuyacağız? Ceyda Hanım derseniz de e, ben tabii ki 21 gün boyunca sizin okumanızı tavsiye ediyorum. Ee, günlük 50 tane okuyacaksınız. Niyetleriniz edeceksiniz. İhmal etmeyin ama lütfen muntazam bir şekilde. İnanın. Ee, çok başarı elde eden insanlar gördüm ben. Çok çok başarı. Ama ben her zaman danışmanlıklarımda şunu da söylüyorum. Önce ilişkiyi dinleyeyim dememdeki sebep. Hayatınızdaki insan sizlere layıksa, sizleri hak ediyorsa, sizlere hayatındaki tek önemli kadın sizmiş gibi davranıyorsa e, ve o an bir şeyler olmuş ya da karakterinde vardır soğuklukta e, gelmiyorsa ya da ilgi göstermiyorsa ee, tamam o olabilir ama lütfen e, sizlere kıymet ve değer vermeyen insanlar için e, onların e, yapabileceğiniz en güzel ceza onları unutmak olur. Bakın bir insana unutmak ona verebilecek en güzel cezadır. Çünkü kayıttan silersiniz. Yeni yeni koç Çekersiniz kendinizi mutlu mutlu yaşarsınız. Boşa kendinizi parçalamayın. Boşa kendinizi yormayın. Ben sizleri çok seviyorum. Ee, lütfen bakın üste oynatma listesinde çok çok güzel e, çalışmalar var biliyorsunuz hayatımızın tüm geneli için. Onlardan yapabilirsiniz. Sorularınız varsa lütfen kapatmayın. Kızıyorum dinleyin. Sorularınız varsa da lütfen katıl butonuna tıklayarak oradan bizlere sorabilirsiniz. Sevgili asistan arkadaşlarım ve sayfa yönetici arkadaşlarımla birlikte elimizden geldiği kadar Cevaplamaya çalışıyoruz. E, seansları çok fazla alamıyorum. Çok özür dilerim. Çok yoğunum. Çok fazla kişilerin yaşam koştuğu ilişki danışma, ilişki koşulu yaptığım için çok fazla fırsatım olmuyor. Sizlerden e, af diliyorum. E, belki günlük bir tane. Belki, belki. Onun haricinde alamıyorum. E, çok yoğunum çünkü. Sizleri çok ama çok seviyorum. En güzelini Rabbime emanet ediyorum. Böyle aşkınız gelsin. Böyle ağustos ah, da yandık sıcak, böyle sizi sıcakta. Bunalıma ah, soksun da klima nerede diye bağırın inşallah. Hepsi evet, sizler için olsun.